Paldalay Kapısı, Su Won Hwa Sung Kalesi'nin güney kesiminde yer almaktadır. Kral Jangjo ve çağın diğer krallarının kapıdan geçtiği bildiriliyor. Heyon'a ulaşmak için Livung kazandı. Adını tüm yolların Paldalay kapısına çıktığı anlamına gelen Satong Paldal'dan almıştır. Ve tıpkı eski günlerdeki gibi, 402 nolu milli hazine olarak belirlenmiş. Kapının inşaatına 28 Şubat'ta başlanmış ve 15 Eylül'de tamamlanmıştır. 1794, Jeongjo 18. Taş kemerli, iki katlı ahşap köşkten ve kapıyı korumaya yardımcı olan yarım daire şeklinde bir tuğla duvar. Pal Dal Moon, Hwasung Kalesi'nin güney kapısıdır. Paldal kelimenin tam anlamıyla, her yöne liderlik etmek anlamına gelir. Adını kalenin batısındaki Paldal San Dağı'ndan almaktadır. Bu kapının yakınındaki yollar Kore Yarımadası'nın güney bölgelerine gidiyordu. Ve Chungcheong ve Jeolla eyaletlerinden çeşitli ürünler kuzeye, başkent Hanyang'a gönderilmek üzere Pal Dal Moon'dan geldi. Bu nedenle kapının çevresindeki alanda pazarlar ve meyhaneler kurulmuş, her zaman insanlarla dolu olan bir yer. Su Won Hwa Sung Kalesi'nin dört kapısından biri, Pal Dal Moon 1794'te inşa edildi. İnşaatta emeği geçenlerin isimleri yazılı kapının taş duvarında. Pal Dal Moon nispeten iyi korunmuştu ve bu nedenle 1964'te 402 numaralı hazine olarak belirlendi. Pal Dal Moon, Su Won Hwa Sung Kalesi'nin güney kapısıdır. 1794 yılında Kore'deki Joseon Hanedanlığı döneminde inşa edilmiştir. Kapının adı yolların her yöne açık olduğu anlamına gelir. Hwasung'un dört kale kapısı arasında kuzey ve güney kapıları daha büyüktür ve doğu ve batı kapılarından daha süslü bir şekilde dekore edilmiştir. Gökkuşağı şeklindeki taştan yapılmış kapı yeterince genişti kral ziyaret ederken bile tahtrevanın girip çıkmasına izin vermek için. Üstte, ön tarafta 5 odalı orta katlı bir kapı kulesi ve yanlarda 2 oda inşa edilmiştir. Kapı kulesinin çevresinde her tarafta alçak bir duvar vardır. Ve dışarıda yarım ay şeklinde bir Ong Sung Kalesi. Solda ve sağda kilit rol oynayan tesisler var Cakday gibi kale kapısının savunmasında. Ong Sung, Kore kalelerinde çok eski zamanlardan beri kullanılan bir savunma tesisidir. Ayrıca Seul Kalesi'ndeki Dongdaemun kapısında da görülebilir. Ve Jeonju Kalesi'ndeki Pungnam Ay kapısı. Ong Sung Pal Dalay Kapısı Kalesi, boyut ve şekil açısından dikkat çekiyor.
Ayrıca Paldalay Kapısı, kırma çatılı bir kapı kulesidir. Ve başkentin kapı kulesi gibi çeşitli süslemeler. Ölçek ve form açısından kapı evi mimarisini temsil eder. Kore'deki geç Joseon Hanedanlığı'nın Paldalay Kapısı bir yerde bulunur Jeolla eyaletine ve Chungcheong eyaletine bağlı. Böylece bir pazar oluşmuş oldu. Ve başından beri birçok insanla kalabalıktı. Paldalay Kapısı'nın yanında, şimdi bile Pal Dal Moon pazarı etkinleştirildi ve birçok insan bunu kullanıyor. Seul'deki Namdaemun pazarı gibi. Paldalay pazarı aynı zamanda en gelişmiş ekonomik ve ticari bölgedir. Su'nun dört kapısı arasında Hwasung Kalesi vardı. Ve Paldalay Kapısı geleneğini sürdürüyor. Ve geleneksel pazar biçimini koruyor. Maalesef Paldalay Kapısı yakınında, şehir planlamasıyla yeni yol oluşturuldu. Eski kale formunu kaybetmiş olsa da, Paldalay Kapısı'nın şekli iyi korunmuştur. Çünkü Pal Dal Moon Kapısı yakınındaki ticari alan şu anda çok aktif. Kalenin formunu eski haline döndürmek imkansızdır. Aslında, Kore'de, eski kaleyi restore eden ve onu korumaya çalışan şehir bulmak zor Suwon şehri hariç.